Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Hoca. Bir dersimizde daha birlikteyiz. Bugün fiiler konusunu işleyeceğiz. Fiiler konusu sözcük türünün son konusu arkadaşlar. Bitecek ondan sonra. Hemen şöyle hızlıca fiillere bir geçiş yapalım. Fiiler yani eylemler nedir? İş, oluş, hareket, durum bildirir. İş, oluş, hareket bildiriyorsa biz bunlara fiil diyoruz. Aslında kısacası şöyle. Bir sözcüğün sonuna makmek getiriyoruz. Eğer ki oluyorsa, yani anlamlı oluyorsa biz buna fiil diyoruz arkadaşlar. Onun dışında bir şeyi düşünmeyin. Makmek getirin, oluyorsa fiil deyin. Çekimli fiil. Şimdi bu çekimli fiil bizim için çok önemli. Burada bir tanımını yapayım. Daha sonrasında tekrar zaten göreceğiz. Çekimli fiil ne demek? Sürekli bununla ilgili sorular gelebilir. Çekimli fiil arkadaşlar bir tane fiil olsun, bir tane kip, bir tane de şahıs. Aslında şöyle söyleyeyim. Bütün fiiller çekimli birer fiildir. Yani eğer yükleminde bir fiil görüyorsanız o bizim için çekimlidir. Hiç fark etmez. Yüklemi eğer ki fiilse bizim için çekimli bir fiildir diyebiliriz. Şimdi neler fiildir, neler fiil değildir onları bir görelim. İşte makmek getirebildiklerimiz demiştik, fiildir. Ama cümlenin tamamına da bakmak önemli bizim için. Seninle yarın görüşürüz. Bakın görüşürüz demişiz. Görmek, görüşmek bizim için fiildir. Makmek getirebiliyoruz. Görüşmek bizim için fiildir. Haftaya İstanbul'a gelecek. Gelmek bizim için fiildir. Bitti. Yaşadıklarını her gün yazardı. Bakın yazmak bizim için fiildir. Hiçbir sıkıntı yok. O çok önemli bir yazardı. He, bakın burada şimdi dikkat edelim. O çok önemli bir yazardı. Buradaki ar, şuradaki ar ise bizim için yapım eki. Bakın yazar olmuş. Yazarmak oluyor mu? Olmuyor. Buradaki ise neydi? Geniş zaman ekiydi. Her gün yazıyor manasında. Buradaki ise yapım eki. Yazar dediğinde artık isim olmuştu. O bir fiil değildi. Buna dikkat edeceğiz. O, se o en sevdiği şey kitap okumaktı diyorsunuz. Bak şimdi. Oku dediğiniz zaman ne olacak? Bizim için fiildi. Ancak makmek ekini aldığı zaman bir yapım ekidir kendisi. Makmek ekini aldığı zaman artık fiil değildir. Buna dikkat edin. Gerisinde hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Okumak bizim için fiildi. Ne yapmıyoruz? Köküne bakmıyoruz arkadaşlar. Sonra en son gelen haline bakıyoruz. Bir yapım eki almış, artık isim olmuş. Bu bir fiil değildir diyelim. Şimdi geçtik anlamına göre fiiller. Anlamına göre fiiler nedir? Çok basit bir şey zaten. Şimdi iş kılış fiilleri var, durum fiilleri var, bir de oluş fiilleri var. İş kılış fiilleri nedir? İş kılış fiillerinde işin kolayı şu. Onu kelimesini eğer getirebiliyorsak bizim için iş kılış fiili. Gerisini düşünmeyin. İş kılış fiili dediğimizde onu kelimesini getiriyoruz başına. Eğer ki oluyorsa iş kılış fiilidir. Onu taşımak oluyor mu? Oluyor. Onu kazımak oluyor mu? Oluyor. Onu kazmak oluyor. Onu görmek oluyor. Onu sevmek oluyor. O zaman bunlar bizim için iş kılış fiilleridir diyebiliriz. Durum fiilleri. Bu sefer onu kelimesini getirdiğimizde ne olmayacak? Olmayacak. Eğer onu kelimesini getirdik olmuyorsa durum fiildir diyebiliriz. Yani öznenin içinde bulunduğu durumu gösteriyor aslında. Bak özne ne yapıyormuş? Uyuyormuş. Onu uyumak diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman bizim için durum fiildir. Onu susmak diyemiyoruz. Bak özne susuyormuş. Onu durmak Olmuyor. Onu ağlamak olmuyor. O zaman bizim için durum fiili diyebiliriz. Geldik oluş fiillerine. Bu ikisinden biraz farklı. Oluş fiili nedir? Kendiliğinden oluşan ya da değişmeleri gösterir bize. Bu fiiller oluşma, değişme. Kendiliğinden olan değişmelerden bahsediyoruz. Bak paslanmak kendi kendine oluyor. Kızarmak kendi kendine oluyor. Elmalar kızardı diyorsun. Bak kendi kendine kızarıyor. Sararmak kendi kendine oluyor. Olgunlaşmak kendi kendine oluyor. Yani zaman içindeki bir değişmeyi gösterecek bize ve kendiliğinden olacak. Bunlara da biz oluş fiilleri diyoruz. Şimdi fiillerle ilgili şahıslara, kiplere bir geçelim şöyle. Fiillerde şahıs dediğimizde eylemi yapan kişiden bahsediyoruz. Yani bakın arkadaşlar, fiiller, eylemler aynı şey. Bize fiil demez de eylem der sürekli. Aynı şey aslında. Eylemi yapan kişiyi gösterecek bizde şahıs dediğimiz şey. Aslında ekler kısmında bunu görmüştük, hatırlayacağız sadece. Şimdi şahıslara göre şöyle bir çekimleyelim. Şimdi geçmiş zamanda bir de şimdiki zamanda yaptım. Aradaki farkı görün diye. Ben koştum diyorsunuz. Bakın şuradaki M. Ben. Koştun. Koştu diyorsunuz. Bunun eki yok. O koştu dediğinizde onun eki yok. Ama şahıs eki var mı? Var. Yine o anlamında olan şahıs ekimiz var. Biz. Biz koştuk diyorsunuz. Bakın burada K olmuş. Siz koştunuz. Buradaki nuz. Onlar koştular dediğimizde burada olacak. Şimdi şulara bir dikkat edelim. Bu arkadaşlar ne değildir? İsimlere gelen çoğul eki değildir. Bu bir şahıs ekidir. Eylemlere geliyorsa şahıs eki, eğer isimlere geliyorsa çoğul eki diyeceğiz buna. Dikkat edelim. Şimdiki zamanla bir çekimleyelim. Eklerin değişimini görmüş, görmüş oluruz en azından. Koşuyorum diyorsunuz. Bakın şimdiki zamanla çekimledim. Koşuyorum dediniz. Bakın burada um oldu. Koşuyorsun dediğinde sun oldu. Sen koşuyorsun. O koşuyor dediğinde zaten onun eki yoktu. Koşuyoruz dediğinizde ise bakın burada K'ydi. Burada ise uz oldu. Koşuyorsunuz dediğinizde sunuz oldu. Burada da koşuyorlar. Yine aynı şekilde devam etmiş. Fiillerde şahıs dediğimiz şeyler bunlar. Zamanlara göre değişiklik gösterir ve e, kip eklerinden sonra gelir şahıs eklerimiz. Hemen işin e, kipler kısmına bir geçelim. Kipler nedir? Onlara bir bakalım. Şimdi kip arkadaşlar iki türlü kipimiz var. Bir haber kiplerimiz, bir de dilek kiplerimiz var. Haber kiplerimiz e, görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Bak zaman diyorum hepsine. Haber kipi dediği zaman zaman bildirecek. Zamanı bildirir bize. Aşağıdakilerden hangisi zaman bildirmez dediğinde neyi sormuş oluyor bize o zaman? Dilek kiplerini sormuş oluyor. Çünkü bunlar nedir? Zaman bildirmezler. Zaman bildirenler ve zaman bildirmeyenler. Sorusu bu şekilde gelebilir. Şimdi görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, bunların eklerine şöyle bir bakalım. Az çok hatırlıyoruz zaten. Görülen geçmiş zamanda ne diyoruz? Gel di diyoruz. Bizim ekimiz d, di, du, tu falan diye gidiyor. Duyulan geçmiş zamanda neydi? Miş diyorsun. Bak geçmiş. Geçmişte kaldı. Görülen geçmiş zamanda da neydi? Geride kaldı. Geldi. Bir geçti o zaman. Şimdiki zamanda ne diyoruz? Şu anda olan bir şeyden bahsedeceğiz.
Geliyor. Bak şurada da bir E i olacak. Araya bir ünlü türemesi girmiş. Geliyor diyoruz. Şu anda oluyor. Bir de bunda ne var? Makta mekte var. Bak gel mekte diyorsunuz. Gelmekte şu an anlamında. Makta mekte de artık bizim nedir? Şimdiki zaman ekimizdir diyebiliriz. Bunu da unutmayalım. Yor ve makta mekte var. Gelecek zamanda gelecek diyorsunuz. Acak, ecek var zaten. Gelecek bir zamanı ifade ediyor. Geliş zaman nedir? Her zaman yapıldığını ifade eder. Gelir diyoruz. Bir de bunlarda şöyle bir şey sorulabilir. İşte söyleyişten önce sonra diye sorulabilir. İşte görülen geçmiş zamanda, yani geçmiş zamanlarda nasıl olacak? Şöyle söyleyişten önceki bir zaman ifade eder. Bak ben söylüyorum geldi diyorum ama bundan önce olmuştur. İşte duyulan geçmiş zamanda da aynı. Şimdiki zamanda ise söyleyişle yapılış işin eylemin olma zamanı aynı anda oluyor. Bak geliyor diyorum. Bak şu anda geliyor. Söylüyorum aynı zamanda da oluyor. Gelecek. Gelecek dediğimde söyleyişten sonraki bir zamanı ifade ediyor. Bu tarzda sorularda olabilir. Bir eylemin her zaman yapıldığını ifade eder geniş zamanda. Bu tarz şeyler de olabilir arkadaşlar. Dilek tasarlama kipleri. Dilek tasarlama kipleri neydi? Zaman bildirmiyorlardı arkadaşlar. Tasarlamayı yani bir isteği de ifade edebiliyor diyebiliriz. Gereklilikte neydi? Gereklilik sev, meli. Meli malıydı ekimiz. İstekte neydi? Seve. Bak biraz saçma duruyor. Pek kullanmıyoruz zaten. Seve ama onu farklı şeylerle tanımlamaya çalışıyoruz. Şart dediğimizde sevse. Emir kipi dediğimizde ha, emir kipinde ne yok arkadaşlar? Ek yok. Şart kipinde S S, istek kipinde A E, gereklilikte malı meli diyoruz. Emir kipinde ise ek yoktur. Hemen geçtik. Ha, şurada şunu da söyleyeyim. Şimdi burada çekimli fiili burada bir daha hatırlayabiliriz. Bakın bildirmek, e, haber kipleri, dilek kipleri geldiği zaman ne olacak? Bizim için çekimli fiil olmuş olacak. Bak şimdi emir kipine dikkat et. Bu da bir çekimli fiildir. Hiçbir eki olmamasına rağmen. İşte sev dediğinizde bak sen sev diyorsun. Aslında burada görünmeyen ne vardır? Bir emir kipi vardır. Görünmeyen ne vardır? Sen sev dediğimde burada bir şahıs eki vardır aslında. O yüzden bunlara da biz çekimli fiil deriz. Yani yükleminde ne olacaktı? Fiil gördüğümüzde ne diyecektik? Çekimli fiil diyecektik. Şimdi bunlarla ilgili bir kip kayması denen bir şey var. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Kip kaymaları bir anlatım bozukluğu sebebi değil, bir güzelliktir aslında. Dilin bir güzelliği diyebiliriz. Kip kaymasını asla anlatım bozukluğu olarak almıyoruz. Kipin anlamının dışında kullanılması. İşte gelecek zamanda biz geniş zamanda kullandık gibi farklı farklı şeyler. Haftaya İstanbul'a gidiyoruz diyorsun. Bak şimdi haftaya diyorsun. Haftaya dediğinde ne olacak? Gideceğiz olması lazım değil mi bu? Gideceğiz. Normalde böyle kullanman gerekiyor ama günlük hayatta biz ne yapıyoruz? Böyle kullanıyoruz. İnsanda biraz sabır olacak. Aslında bu ne olmalıydı? Sabır olmalı. Bak sabır olmalı. İnsanda biraz sabır olacak. Olmalı diyoruz. Her sabah gazetesini buradan alıyor. Şu anda mı alıyor? Her sabahmış bak. Her zamanı ifade eden neydi?
Alırdı. Yani geniş zamanlı söylenmesi gerekiyordu ama biz böyle söylemeyi tercih etmişiz. Annemle babam kırk sene önce evlenir. Evlenir. Her zaman mı evleniyor? Ya da evleniyor dediğinizde de yanlış. Çünkü geçmiş bir zamanda olmuş. Onu biz görmedik. O yüzden de ne diyoruz buna? Evlenmiş. Evlenmiş dediğimizde aslında bu şekilde olması lazım. Ancak bu şekillerde de yazılabiliyor mu? Evet, yazılabiliyor. Bir daha söylüyorum. Anlatım bozukluğuna sebep olmuyor. Buna dikkat ederseniz bir sıkıntımız olmayacaktır. Şimdi geldik ek, ek fiil kısmına. Bu da dediğim gibi ekler kısmında aslında gördük ama burada biraz daha detaylı göreceğiz. Şimdi ek fiilimiz neydi? İdiymiş ise diyoruz. Aslında bir de dır var ama burada basit zaman birleşik zaman yapmadığı için onu almadık. İdi, imiş, ise ile yapacağız bunları. Şimdi bunlardan önce ek fiil ne işe yarıyordu? Ek fiil fiillerde, isimlerde farklı bir görevi var onun. Fiillerde basit zamanları birleşik zamanlı yapıyor. Önce şu basit zaman birleşik zaman nedir? Onlara bir bakalım. Şimdi basit zaman dediğimizde bir tane kip eki almış olsun sadece. Yani şu ek fiillerden birini almasın. Bir tane kip eki olsun. Bir kip eki olsun, şahıs olsun. Tamamdır bizim için. Hiç sorun değil. Bak yapıyorum demişsin. Yapıyor. Yor bizim için şimdiki zaman eki. Başka zaman eki var mı? Yok. O zaman basit zamanlıdır. Geleceksin diyorsun. Ecek almış sadece. Nedir? Basit zamandır. Bir tane kip almış sadece. Basit zaman. Bu kadar. Bileşik zaman. Bileşik zaman nedir? Şimdi bir tane kipin yanına bir tane de ek fiil alsın. Yani aslında iki tane zamanın üst üste gelmesine diyoruz biz bunu. Yani e, basit çekimli, birleşik çekimli şeklinde de söylenebiliyor bunlar. Şimdi bileşik zaman nasıl olacak? Dediğim gibi bir tane kip, bir tane de ek fiil gelsin. Bak şimdi. Bir tane kip gelmiş miydi? Yok, gelmişti. Yanına bir de ne yapıyoruz? Şu imişi ekliyoruz. Muş oluyor o da. Kelimenin görüşüne göre değişiyor. Oldu bize birleşik zaman. İki tane zamanın yan yana gelmesi ya da iki tane kipin üst üste gelmesine biz ne diyormuşuz? Birleşik zaman diyormuş. Gelecek tin diyorsun bak. Ecek bir tane zamanımız gelmiş. Gelecek zaman. Bir de buraya ne yapmışız? T'yi koymuşuz. D, D, I de koymuşuz. Gördüğünüz gibi. Buna da birleşik zaman diyoruz. Basit ve birleşiği var. Türemiş zaman diye bir şey yok arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Şimdi bir de bunların söyleyişleri var. Bir de onlara bakalım. Şimdi D olursa, eğer araya bir D gelirse buna hikaye birleşik diyoruz. Araya bir miş gelirse buna rivayet diyeceğiz. Eğer araya bir sase gelirse, yani ise'yi getirirsek o zaman ne olacak bizim için? Şartlı birleşik. Bunları arkadaşlar genelde bitişik olarak yazıyoruz. Ayrı olarak da yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Hiçbir sıkıntısı yok. Ancak genel itibariyle biz bunları bitişik olarak tercih ediyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ünlü düşmesi yapıyoruz. Şimdi şuna bakalım. Anlatmalıydı diyorsun. Şimdi söyleyişi nasıl olacak? Bir de o var. Bakın burada bir gereklilik var. Şuraya da bir tane ne getirmişiz? Ek fiil getirmişiz. Yani hikaye birleşiği. Ne diyeceğiz buna?
Gerekliliğin hikayesi. Bak önce gerekliliği söylüyoruz, sonra hikaye kısmını söylüyoruz. Bak şartın, sağ şarttı. Şartın hikayesi şeklinde söylüyoruz. İlk gelen kip, ikinci gelen ise ek fiildir kısmını söylüyoruz. Rivayet birleşik zamanlı olacak. İmişle yapacağız bunu da. Bir tane kip ekimiz gelecek. Sonra da bir de birleşik zamanlı rivayetimiz gelecek. Anlatacakmış. <clears throat> Acak dediğimizde birinci kipimiz geldi. Mış dediğimizde ikinci kipimiz geldi. Bunu nasıl söyleyeceğiz peki? Geçmiş, e, gelecek zamanın rivayeti şeklinde söyleyeceğiz. Bak gelecek zamanın rivayeti. Önce kipi söylüyoruz. Sonrasında ise ek fiil söylüyoruz. Seviyormuş. Bak şimdiki zamanın rivayeti. Şimdiki zamanın rivayeti şeklinde söyleyeceğiz. Şart birleşik zamanda ise bakalım onda nasıl oluyormuş. Anlatma, anlatmışsa diyorsunuz. Bakın önce kip gelecek, sonra şart gelecek. Buna ne diyeceğiz? Geçmiş zamanın geçmiş zamanın şartı diyeceğiz. Buna ne diyeceğiz? Gelecek zamanın şartı şeklinde söyleyeceğiz. Önce kipi, sonrasında ise ek fiili söyleyeceğiz. Bunlara da birleşik zamanlı diyoruz. Bunları neyle karıştırmıyoruz? Basit kelime, türemiş kelime ve birleşik kelimeyle karıştırmıyoruz. Basit çekimli ya da zamanlı, birleşik çekimli ya da zamanlı var. Türemiş zamanlısı falan yok bunun. Şimdi geçtim şöyle fiilde yapıya. Fiilde yapıda neler var? Şimdi burada işte basit fiilimiz türemiş. Yapı dediği zaman neye bakacakmışız? Basit, türemiş, birleşik. Eğer çekimli de derse, bile zamanlı derse sadece basit ve birleşik zamanlıya bakacağız. Yapı dediğinde ise basit fiil, türemiş fiil, birleşiğe bakacağız. Basit fiil nedir? Bildiğimiz bir şey. Yapım eki almasın yeterli. Çekim eklerini alabilir mi? İstediği kadar alsın. Hiçbir sıkıntısı yok. Gülücükler saçıyor demişiz. Bakalım. Bak bir tane ne almış? Yor eki almış. Neydi bu? Bizim şimdiki zaman ekimizdi. Çekim eki miydi? Evet, çekim ekiydi. O zaman bu bizim için basittir diyebiliriz. Bize gelecekmiş. Bak ecek burada neydi? Bizim için gelecek zamandı. Aynı zamanda miş neydi? Ek fiildi. Ek fiiller de çekim eklerine giriyor. Kip ekleri de çekim ekine giriyor. O zaman bu da bizim için basittir. Bak hiç, aslında bak şurada mesela hiç almamış. Arabayı güzel sür. Hiç ek almamış. O zaman direkt zaten basit fiil diyebiliriz. Yapım eki almasın ama çekim eklerini istediği kadar alabilir ya da hiç ek almasın. Türemiş fiillere getirin. Türemiş fiiller nedir? Yapım eki alsın. Bir tane mutlaka yapım eki alsın ve son hali ne olsun bizim için? Türemiş fiil olsun. Adamları taşlamışlar. Bak taşla. Bak burada la eki neydi? Lale eki diyoruz biz buna. E, isimden fiil yapma ekiydi. Artık en son haliyle fiil midir? Evet fiildir. La bizim için yapım ekidir. Kadının gözleri yaşarmış. Yaş bizim için isimdi. Yaşarmak artık fiil oldu. Ar er eki burada nedir? Sakın ha geniş zaman demeyin. Burası neymiş? Bizim için yapım ekiymiş diyebiliriz. Ürünler iyice azaldı. Bak az Normalde isimdi, azalmak dedik. Buradan ne oldu? Fiil oldu. Bu da bizim için bir yapım ekiydi. Bir yapım eki alsın ve en sonuçta en sonunda fiil olsun. Yeterli bizim için, türemiş fiil diyeceğiz. Basit sadece çekim ekleri alabilir. Türemiş ise yapım eki mutlaka alacak. Sonrasında çekim eki istediği kadar alabilir diyelim. Şimdi geldik birleşiğe. Bileşik fiiller biraz çetrefilli. Diğerlerine zaten çok büyük sıkıntı yok. Şimdi bileşik fiiller nasıl oluyor? Üç şekilde oluyor. Onları tek tek görelim. Yardımcı eylemlerle yapılanlar var. Bak yardımcı eylemlerle nasıl oluyormuş? Yardımcı eylemler dediklerimiz etmek, olmak, kılmak, buyurmak, eylemek daha da var arkadaşlar. Bir sürü var. Bak bu yardımcı eylemlerle nasıl oluyormuş? Hasta oldum diyorsunuz bak. Hasta oldum. Bir isim, bir de yardımcı eylem olacak. Bir isim, bir de yardımcı eylem. Bu ikisi birleştiği zaman ne olacak? Bizim için yardımcı eylemle kurulan bileşik fiil diyeceğiz. Hasta oldum. Bak park etti. Yetkili kıldı. Kayboldu. Zannetti. Ha, şimdi bir de burada ne var? Bunların bitişik mi ayrı mı oldu? Burada neye bakıyoruz? Eğer ki arada bir türeme ya da düşme varsa biz bunları ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Bak zannetti diyorsun. Normalde bu nasıldır? Zan artı etmek. Bak arada bir tane n vardı ama bitişik yazınca bir tane daha n ortaya çıktı. Yani bir ünsüz türemesi oldu. O zaman bitişik yazacağız. Kayboldu bak. Kayıp oldu. Ne oldu? Şuradaki ı gitmiş oldu. Kayboldu yazdık biz bunu. Kayboldu diyoruz. Şuradaki ı düştüğü için biz bunu bitişik yazacağız. Yoksa bitişik yazmayacağız. Bak park etti demişiz. Ayrı yazmışız. Fark etti. Ayrı yazılır. Çünkü arada bir ünlü türemesi ya da düşmesi yok. Şimdi kurallı birleşik fiillere bakalım. Birkaç şekilde yapılabiliyor. İşte tezlik dediğimizde i vermek. Sürerlik dediğimizde edur, ekal, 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 egel. Yaklaşmada eyaz, yeterlikte ise ebil var. Şunları çok kolay anlayın. İki tane fiilin yan yana gelmesi. Bak fiil, fiil artı fiil olacak bunlar. İki tane fiil yan yana gelecek. Bak gelmek, vermek. Yapmak, vermek. İki tane fiil yan yana geliyorsa kurallı birleşik fiil diyeceksiniz. Tezlik, sürerlik, yaklaşma anlamları veriyor. O yüzden bu isimleri vermişler. Şimdi bakın tezlikte ne demiş? Bir acele etme anlamı var zaten. Geliver, yapıver diyoruz. Sürerlikte devam eden anlamında. Bak uyuyakaldı, gide dur diyebiliyoruz. Yaklaşmada artık arkadaşlar yaklaşmayı neredeyse hiç kullanmıyoruz bile. Düşe yazdı, öle yazdı kelimeleri de hala devam ediyor. Onun dışında çok fazla da kullanılmıyor diyebiliriz. Şimdi buradaki önemli hassas nokta yeterlilik. Buraya çok dikkat edeceğiz şimdi. Neden? Çünkü sınavda sorulursa bu sorulacaktır. Bunda şöyle bir durum var. Normaline bakalım. Gelmek, bilmek. Kolayca bulduk. Ancak olumsuzuna geldiğimiz zaman bunun ki genelde olumsuzunu verirler. Olumsuzunda bilmek kısmı düşüyor. E kısmı kalıyor. Bak bunu ayıralım şöyle.
G, L, M, D. Şurayı yazmayalım. Bakın şuradaki ebilmenin sadece E'si kalmıştır. Eğer E'si kalmışsa biz buna da birleşik diyebiliriz. Ama şöyle olursa asla birleşik değil. Bak şuraya yazayım bunu da. Gelmedi. Bak gelmedi, gelemedi. Ne oldu? Arada bunun E duruyor, birleşiktir. Ancak bunda E yok. O zaman birleşik değildir. Buna dikkat edin, tez yeterlilikte sizin için yeterli olacaktır diyelim. Şimdi anlamca kaynaşmış olanlara bir bakalım. Anlamca kaymış, kaynaşmış olanlarda ne var? Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerde ise bir isim bir fiil, normal bir fiil mi olacak? Yardımcı fiil olmayacak. Bir isim bir de fiil. Aslında buranın en kolay bulma yöntemi deyimlerdir. Deyimlerin tamamını biz ne oluyor? Alıyoruz. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil alıyoruz. Şimdi bakalım şunlara nasıl olacak. Bir de mecaz anlam olsun. Bak deyimler zaten mecaz anlamlıydı. İşin böyle olmasına karar verdik. Bak isim normal bir fiil. Sizi görünce dilim tutuldu. Bak nedir bu? Bizim için bir deyimdir. Gençleri biraz hoş görelim. Bak hoş görmek normal bir isim ve fiilden. Öğretmenin gözüne girdik. Bak ne oldu? Deyimi aldık. Deyimlerin hepsini ne yapacağız? Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerin içine alacağız. Bu parayı almaktan vazgeçtim. Bak şimdi. Bazıları da ee, bitişik yazılıyor arkadaşlar. Yani T D K'nin verdiği kurallara göre bunlar da bitişik yazılacak. Bak onlardan bazılarını yazdım. Alıkoymak, başvurmak, vazgeçmek, varsaymak, öngörmek, vazgeçmek. Bunlar nedir? Bitişik yazılan anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Netice itibariyle fiiller konusu da böyleydi. Artık sözcük türleri bitmiş oldu. Diğer konularımızda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.